Kaygını tamamen yok etmeye çalışmak ateşi söndürmek gibidir aslında. Eğer sen ateşi yönetebilirsen sana güç verir, ışık verir. Kaygı da aynen öyledir. Bugün sana kaygını yönetebilmen adına üç psikolojik teknikten bahsedeceğim. Bir, nefesini resetle. Kaygı yükseldiğinde nefesin hızlanır. Nefesin hızlanınca beyne gelen tek bir mesaj var, tehlike var. Evet, merak etme. Beyin bu mesajı aldığı için nefesin hızlı hızlı artmaya devam edecek. Ama sen derin bir nefesle kontrolü ele alabilirsin. Öncelikle yapman gereken şu. dört saniye boyunca derin bir nefes al. yedi saniye tut ve sekizinci saniyede nefes ver. Bunu üç kez yaptığında beyin o ana geri dönecek ve zihnin netleşecek. iki. Dikkatini kaydır. Kaygı anında beyin felaket senaryoları kurar. Ya yapamazsam, ya unutursam, ya başaramazsam ne olacak? O an kalemi eline al ve etrafında gördüğün beş nesneyi yaz. beş tane yetmedi mi? İkinci defa bir beş tane daha yaz. İşte o zaman beyin o ana geri dönecek, şimdiki ana bağlanacak ve kaygı zincirini kıracak. üç. Kaygının rolünü değiştir. Kaygılıyım, stresliyim demek yerine kendimi hazır hissediyorum de. Çünkü kaygı ile heyecan arasındaki tek fark yorumdur. Beynine başka bir etiket verirsen bedeninde farklı tepki verir. Unutma, kaygı seni kontrol edebilir ama sen onu yönetirsen başarıya taşınır. Bu sadece Y K S için geçerli değil. Hayatımızın her alanında geçerli. Ben Psikolog Nur Pekdemir. Bu teknikleri hayatında daha önceden deneyimleyen varsa haydi gelin yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.